Evin erkeği olarak bu sorunu çözmeniz gerekiyor. Ne yapardınız? Öncelikle sakin olurdum. Ay ne erkeği ay Keştirirdim. Kestirirdim. Çakmak gazımız. O da bir can taşımıyor mu? Tamam abla, yatır koynunda uyut. <laughs> Japon yapıştırıcısı iş çözer gibi, kapağın hava yerinden akıtın. Merhaba, Adolf abla. Ya! Annemi beklerim. tam <laughs> M.K.